Ankara'da bu yılın sonlarına doğru yayına başlayacak TRT Televizyon Eğitim Merkezi stüdyolarındayız. Bilindiği gibi 20. yüzyılın başlarında icat edilen televizyon, memleketimizde daha yeni yeni kendini göstermeye başlıyor. Nüfusunun büyük çoğunluğunun okuma yazma bilmediği bir ülkede, televizyon halk eğitiminde kullanılacak en önemli ve etken araçlardan biridir. Anayasanın 121. maddesi uyarınca yürürlükte bulunan 359 sayılı kanun ve bu kanuna dayanan TRT kuruluş ve görev yönetmeliğince Atatürk devrimleri ve devrimlerin doğal sonucu olan anayasanın temel ilkelerini benimsetici yayınlar yapacak, Türk ulusunu özgürlük içinde çağdaş uygarlık düzenine eriştirmek çabasına katılacak olan Türk televizyonu, modern dünyanın yerine getirmesini zorunlu kıldığı bir eğitim aracıdır. Ünlü televizyon eleştirmenlerinden Jean Oval bu konuda televizyonun icadından önce yeryüzünde milyonlarca insan hayatları boyunca bir tek kitap okumadan, büyük bir ressamın bir tablosunu bile görmeden, bir piyes ya da film seyretmeden geçip gidiyorlardı. Milyonlarca insanın dünyanın öteki ülkelerinden haberleri olmuyordu. Televizyon hiç değilse günümüz insanlarından çoğunu bilgisizlikten kurtarmakta, onlara yaşadıkları dünya konusunda fikir vermektedir. Televizyon bilindiği gibi radyodan biraz daha değişik şekilde yayın yapan bir araçtır. Radyoda sadece ses olarak duyduklarımız, televizyonda hem ses hem de resim olarak belirmektedir. Televizyon sayesinde rahat koltuğumuzda oturup gerek günlük olayları, gerek diğer programları bir düğme çevirmekle odamızın içine getirebilmekteyiz. Planlı kalkınma devresi içinde televizyonun yurdumuza getirilmesi için yapılan çalışmalar, kültürel kalkınma gayemize büyük bir hizmet sayılmaktadır. TRT'nin Televizyon Eğitim Merkezi, Alman teknik yardımından sağlanan araçlarla kurulmaktadır. Fakat stüdyo ve yayın istasyonları oldukça büyük bir çaba ve mali desteğe ihtiyaç göstermektedir. İlgililerin belirttiğine göre halihazırda kurulan stüdyo ve yayın istasyonları sadece Ankara ve çevresi için verimli olacaktır. Ancak 20 yıllık bir zaman aşımı sonucu yurt çapında yayın yapacak stüdyo ve istasyonlar kurulabilecektir.
Gene ilgililerin belirttiğine göre televizyon programlarının ağırlık merkezi öğretim ve kültür konuları üzerinde toplanacaktır. Yapılan ön planlamaya göre programlar, haberler ve günlük olaylar, eğitim ve kültür yayınları, eğitime yardımcı eğlendirici yayınlar şeklindedir. TRT kurumunca televizyon, stüdyo ve yayın merkezlerinde çalıştırılmak üzere birçok genç eleman yabancı ülkelere tahsile gönderilmiş ve gönderilmektedir. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin her konuda olduğu gibi kültürel eğitim ve bilgisel kalkınma yolunda da attığı her adım sağlam ve başarılıdır. Haziran ayı içerisinde Gençlerbirliği Futbol Kulübü bir futbol okulu açmıştır. Türk sporunda oldukça büyük bir yer tutan kulüp, yaptığı bu hamle ile genç ve yeni kabiliyetleri futbolumuza kazandırmanın en güzel ve verimli yolunu seçmiştir. Bugün Avrupa'da hemen her profesyonel kulübün bu ve buna benzer kuruluşları vardır. Bu okullarda genç kabiliyetler ilmi bir şekilde eğitilirler. Gençlerbirliği Kulübü'nün bu okulda gençlerimizi Sahir Gürkan, Ziya Taner, Yüksel Doğanay gibi kıymetli antrenörlerin her direktiflerini, her öğrettiklerini yerine getirmeye çalışmaktadırlar. Modern futbolu en ince taraflarına kadar öğrenen istikbalin bu büyük futbolcuları, Türk futbolunu Avrupa sahalarında layıkıyla temsil edecek şekilde geliştirilmektedirler. Büyük atamız sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur derken, yetişecek Türk neslinin fiziki yapısını da çizmiş oluyordu. Gençlerimizi sokak aralarından kurtulup, bu okulda bilgili ve değerli yöneticilerin elinde planlı ve disiplinli çalışır görmek oldukça büyük bir kıvanç vesilesi olmaktadır. Saha çalışmalarında ayak ve kafa vuruşları, top kontrolleri, fiziki özellikleri arttırılmaktadır. Türk futbol antrenörleri, menajerleri ve monitörleri cemiyetinin yardımıyla Gençlerbirliği Futbol Kulübü'nün kurduğu okulun Türk sporuna büyük faydalar sağlayacağı gerçektir.
Türk sporuna bugüne kadar büyük değerler kazandıran Gençlerbirliği Kulübü şimdi de kendilerinden sonra gelecek gençleri yetiştirmek vazifesini üzerine almıştır. Saha çalışmalarının yanı sıra özel olarak nazari dersler gören gençlerimiz, modern futbolun sahada koşmak değil, bir kafa çalıştırmak işi olduğunu öğrenmektedirler. Projeksiyon yardımıyla kendilerine yanlış ve doğru hareketler gösterilmekte, bunlardan nasıl kaçınılacağı öğretilmektedir. Boş vakitlerini bu şekilde değerlendiren gençlerimiz, futbolun yanı sıra centilmenlik, arkadaşlık, toplu çalışma ve samimilik gibi iyi huylar da kazanmaktadırlar. Değerli antrenörlerden müteşekkil bir öğretim kurulu tarafından yönetilen gençler, haftanın muayyen günlerinde çalışmaktadırlar. Gençlerbirliği Futbol Kulübü'nün bu yerinde hareketinin yarının Türk futboluna sağlayacağı faydalar düşünülenlerin çok daha üstündedir. Hemen her taktik ve teknik üzerinde çalışan gençlerimizin başarısı pek uzak olmasa gerek. Başbakan Süleyman Demirel, Dışişleri Bakanlığı'nda düzenlediği bir basın toplantısında çeşitli memleket meseleleri üzerinde durmuş ve basın mensuplarının sorularını cevaplandırmıştır. Basın toplantısında Devlet Bakanı Cihat Bilgehan, Turizm ve Tanıtma Bakanı Nihat Kürşat, bazı parlamento üyeleri, 200'e yakın yerli ve yabancı basın mensubu hazır bulunmuştur. Başbakan Süleyman Demirel basın toplantısında özetle şunları söylemişlerdir. Bugün Türkiye'mizde her vatandaş yarına daha şevkle ve daha cesaretle bakmaktadır. İkinci 5 yıllık planın ana hedefleri adam başına geliri hızlı ve devamlı şekilde arttırmak ve dış kaynaklara bağlılığı zamanla azaltmaktır. Başbakan Süleyman Demirel konuşmasına devamla, ithalat ve ihracatımız memnuniyet verici bir seviyededir. 1965'in birinci 6 aylık devresinde 278 milyon dolar olan ithalat, 1966 yılının ilk 6 ayında 354 milyon dolara yükselerek %27'lik bir artış göstermiştir. İhracatımız da 1965 yılının ilk 6 aylık devresindeki 205 milyon dolara karşılık 227 milyon dolara ulaşmış ve bu suretle %11 nispetinde bir artış görülmüştür, demişlerdir. Daha sonra basın mensuplarının sordukları sualleri cevaplandıran Demirel sözlerini, "Bütün Türk vatandaşlarımdan ricam şudur. Büyük, güçlü, kuvvetli ve mesut Türkiye'yi yaratmada yarış halinde olalım" diyerek bitirmişlerdir.